Evet, merhabalar Siirt. Yine Siirt'in göz bebeği, kızların sevgilisi Berzan'la beraberiz. Sigara sağlığa zararlıdır. Lütfen içmeyelim.
Ama zararlı hocam. Ama çok içiyorlar. Adam ölüyorlar.
Evet, sigara içenler ölüyor diyor Berzan. Şimdi ona kendisiyle Portekizce soracağız. Sigara ne kadar? E got para sigara.
Ala cigara fik.
Fiş yani bitirin diyor tek kelimeyle sigarayı. Bir de kendisine Fransızca soralım. E se quanto sigara Türkiye Siirt Berzan?
Ala zigara fik fik.
Peki, fabrikaların kapanmasını söylüyor. Öyle insanlar sağlığına kavuşabilir. Peki bir de şunu Almanca soralım. E gospel es es sigara parlament Marlboro gos?
Vagos.
Du gos pis is pis?
Biz
Şimdi İtalyanca soracağız. İtalyanlara ne demek ister sigarayı bak. Patrico cigara papristico arparis estaret.
Apariko cigara fi.
Tek kelimeyle sigara sağlığa zararlıdır. Lütfen bırakın diyoruz. Berzan'a teşekkür ediyoruz. Diğer videolarımız... Peki bir de kendisine bunu soralım. Sigara sağlığa zararlıdır diyoruz. Dakikalarca. Siz niye içiyorsunuz?
Valla biz parlament içiyoruz.
<laughs> Evet, parlament içiyormuş. Hayır, parlament içiyorsunuz da ama sağlığa zararlı diyorsunuz. Siz niye içiyorsunuz?
Biz.
Evet.